Genetiği değiştirilmemiş tohumlarla çalışıyorlar, çiftçiye verimli fide dağıtıyorlar. Kayseri Üniversitesi Ata Tohumu Araştırma Uygulama ve Fide Üretim Merkezi'nde genetiği değiştirilmemiş biber, domates ve patlıcan tohumları üzerine çalışmalar yürütülüyor.
Herhangi bir şekilde oynanmış bir tohum değil bunlar. Dolayısıyla hem ülkemizi korumak, hem sağlığımızı korumak, hem çevreyi korumak adına yaptığımız bir iş bu.
Orta Anadolu Kalkınma Ajansı işbirliğiyle yürütülen proje kapsamında çiftçilere tohum ve fide de dağıtılıyor.
Kayseri bölgesinde bulunan e, yerel ata tohumları dediğimiz bu tohumları e, topladık. Şöyle bir baktığımız zaman aşağı yukarı üç farklı türde e, domates, patlıcan ve biber. E, yerel adlarıyla söyleyecek olursak bunları Karahıdır domates dediğimiz domatesimiz var. Yamula patlıcanımız var ve Cırkalan bölgemizden de Cırkalan biber olarak da ata tohumlarımızı biz topladık. E, bu tohumları biz e, geçmişten geldikleri için bunlar e, değerli tohumlar bizim için aynı şekilde. E, bu tohumlarda e, biz katma değerini arttırarak e, fideye dönüştürüp bölgemiz üreticisine fayda sağlamayı düşünüyoruz.
Kayseri ve çevresine ait unutulmaya yüz tutmuş tohumları yeniden toprakla buluşturan projede amaç tohumların aslını koruyup gelecek nesillere aktarmak.